Cumhuriyetimiz yüzüncü yılında. Bu sene Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlu, kutladık, kutluyoruz. İnşallah nice yüzyıllara diyoruz. İkinci yüzyılı da Türkiye yüzyılı olarak isimlendiriyoruz. Cumhuriyetimizin birçok tanımı olabilir, birçok yorumu olabilir. Ama bence en önemli özelliklerinden bir tanesi hiçbir zümrenin, hiçbir kesimin ayrıcalıklı olmadığı, tüm ülkeden, ülkenin her tarafından, her kesiminden insanın yönetime katılabildiği, fırsat eşitliği içinde kendini geliştirebildiği bir ortam oluşturması. Bunu ben kendi şahsımda görüyorum. Bingöl'de doğdum ben, Bingöl'de okudum, Bingöl Lisesi'ni bitirdim. Sonra bu cumhuriyette Cumhurbaşkanı yardımcılığına kadar geldim. Bu bir cumhuriyetin erdemidir bana göre. Bu açıdan cumhuriyete hep birlikte sahip çıkmamız, daha fazla kalkınmayla, gelişmeyle, daha yüksek standartlarla, bir demokrasiyle, teknolojiyle, dış dünyada çok daha güçlü bir ülke olarak yükseltmemiz, yüceltmemiz gerekiyor. İnşallah bunu hep birlikte başaracağız. Bugün Türkiye'nin seksen bir vilayetinde üniversitemiz var. Üniversiteye gitmemek için neredeyse hiçbir gerekçe kalmadı. Bunlar kurulduğu zaman bazı çevrelerden eleştiriler oldu bize. Tabela üniversitesi kuruyorsunuz diyenler oldu. Bunların altını dolduramazsınız diyenler oldu. Öyle düşünenleri şimdi gelip Bingöl Üniversitesi başta olmak üzere bölgedeki üniversitelere davet ediyoruz. Gelsinler görsünler bakalım. Tabela Üniversitesi mi, gerçek üniversite mi? Bugün uluslararası organizasyonlar yapan, yine uluslararası geçerliliği olan bir takım sıralamalarda yıllar önce kurulmuş üniversitelerden daha öne çıkmış birçok üniversitemiz var. Bingöl Üniversitemiz onlardan bir tanesi. Ben bunlara yeni nesil üniversite diyorum. Bu üniversitelerin çok önemli bir misyonu var değerli arkadaşlar. Daha doğrusu üniversitenin üç temel misyonu olduğuna inanıyorum ben. Basitleştirerek söyleyecek olursam, bunu hep tekrarlıyorum, burada da söyleyeceğim. Birinci misyonu elbette ki insanlığın biriktirdiği bilgiyi yeni nesillere aktarmak. Buna eğitim misyonu diyoruz. En kaliteli şekilde yapılması lazım elbette. İkinci misyonu üniversitenin Var olan birikmiş bilgiye yeni bilgiler ilave etmek. İnsanlığın bilgisine yeni bilgiler ilave etmek. Buna araştırma misyonu diyebiliriz. Ee, akademik çalışma misyonu diyebiliriz. Bunu da en iyi şekilde yapmak durumunda üniversiteler. Üçüncü misyonu ise bilgiyi kullanma misyonu. Bilgi, birikmiş bilgiyi aktarabilirsiniz, yeni bilgiler ilave edebilirsiniz. Ama bunları insanın refahı için, toplum için, çevrenizi dönüştürmek için kullanmıyorsanız bunun bir anlamı yok. Kusura bakmayın. Ee, mutlaka bilgiyi kullanıp sorun çözmemiz, insanın refahını, daha doğrusu tüm canlıların refahını arttırmak için bunu insanlığın ve e, tüm tabiatın hizmetine sunmamız gerekiyor. Bu üçüncü fonksiyona da ben kalkınma fonksiyonu diyorum. Üniversitelerin kalkınma fonksiyonu. İşte az önce gördüğümüz bu pilot üniversite meselesi bunun en güzel örneği bana göre. Bu açıdan TÜBİTAK Başkanımız az önce bahsetti. Ben Kalkınma Bakanı iken YÖK'le birlikte bu programı geliştirmiştik. Özünde de şu vardı programın. Üniversitelerimiz kendilerini farklılaştırsın. Birbirinin kopyası olan üniversiteler olmasın. İçinde bulundukları bölgenin kalkınma perspektifiyle üniversitenin gelişim stratejisi arasında bir uyum olsun, örtüşme olsun. Böylece üniversite ile çevresi arasında güçlü bağlar oluşsun. Bu ana fikirden hareket ederek bu programı geliştirdik. Ve beş pilot üniversite seçildi o tarihte. Bir tanesi de Bingöl Üniversitesi oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle seçildi bu beş üniversite. Huzurunuzda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a hem genel hizmetleri için hem de bu konudaki destekleri için şükranlarımızı sunuyoruz. Bingöl ilimiz gerek üniversitemizin çabaları, gerek Tarım ve Orman Bakanlığımız ile D A P ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin destekleriyle bal üretiminde marka olma yolunda ilerlemektedir. Bu arada tabii değerli vekilimiz Feyzi Bey gibi gönüllü elçileri de tanıtıma büyük katkı sunuyorlar. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel Bingöl'ümüz el değmemiş yaylaları ve doğasıyla geveni, kekiği, beyaz yoncası ve üçgül gibi zengin florasıyla arıcılar için adeta bir cennet konumundadır.
Karakteristik tat ve aromaya sahip Bingöl balının ünü dünyaya yayılmış, coğrafi işaret alarak pek çok ödüle de layık görülmüştür. Az önce yine değerli vekillerimiz bahsettiler. Dünyadaki yarışmalarda bir birincilik, ikincilik gibi ödüller alıyor balımız. Tarım ve havza bazlı kalkınma alanında pilot üniversite misyonunu üstlenen Bingöl Üniversitesi, arı ve arı ürünleri alanında ihtisaslaşan tek üniversitedir. Bingöl balının kalitesi ve güvenilirliği, yerel ekonomiye katkısı, ulusal, ulusal ve uluslararası anlamda tanınırlığını daha da arttırmayı hedefliyoruz. Arıcılık işletmesi, polen, arı sütü ve bal mumu üretimi, sertifikalı ana arı yetiştiriciliği ve arı zehri üretimine yönelik yoğunlaşmak gerektiği ortaya konmaktadır. Bal Şurası'nın ülkemizin bal üretimini arttırmak, arı popülasyonlarını korumak, bal ve diğer arı ürünlerinin sürdürülebilir üretimini ve pazarlamasını destekleyecek kapsamlı bir stratejik yol haritası oluşturmak için bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Hedeflenen çıktılara ulaşılabilmesi için bu dayanışma ve istişare ortamını son derece kıymetli bulduğumu ifade etmek isterim. Şurada bal ürünlerinde verimlilikten ihracata, markalaşmadan yerli türlerin korunmasına kadar geniş bir alanda ortaya konacak politika önerilerini yakından takip edeceğiz ve çıktılarını hep birlikte inceleyeceğiz. on ülkeden katılımcı olduğunu söyledi rektör hocamız. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Uluslararası anlamda tecrübe paylaşımının da çok kıymetli olduğunu vurgulamak istiyorum.